اطلع اطلع اطلع.
Geliyor değil mi? Aynen herkes.
Türkiye, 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 Türkiye.
Suriye'nin Telabiyat ilçesine bağlı Galta köyündeyiz bugün. Ee, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da e, kurtuluş olan mübarek bir ayın içerisindeyiz. Ramazan ayın içerisindeyiz. Ramazan ayı bereket ayıdır, mağfiret ayıdır, rahmet ayıdır. Bu rahmetin son on günün içerisindeyiz ve burada bugün e, Aziz Mahmud Hudayi Vakfımızın göndermiş olduğu yardımları buradaki Telabiyatlı kardeşlerimizle buluşturduk. İnşallah onların gönüllerine sevinç, sofralarına bereket olacak ve katkı yapan, destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bu yardımları özellikle AFAD'ımızın koordinesinden yapıyoruz. İnşallah bu kardeşlerimizin kardeşlik hukukunu tesis etmeye çalışıyoruz. Rabbim herkesten razı olsun.